Veysel sen şimdi ne oldun?
Maymun.
Maymun. Efe sen?
Ben örümcek oldum.
Sen örümcek adam oldun.
Evet.
E hadi bakayım nasıl yapacaksın?
Anne ben şimdi
Ah uçtu örümcek adam.
Şimdi ben. Anne ben örümcek olacağım.
Ay çok korktum.
Ben örümcek olacağım.
Tamam sen örümcek adam ol. Sen çirkin mi oldun? Çirkin yaptın bana. Sen çirkin.
Atladım bile.
Örümcek adam öyle mi?
Anne.
Hmm.
Anne ben atladım.
Ağzına bak. Bak bak bak. <laughs> Örümcek adam çıldırdı.
Şimdi ben atlayacağım.